Mölln faciasının otuzuncu yıl dönümü ile ilgili ditib, ATİB ve U I D Derneği açıklamalarda bulundu. Açıklamada şu ifadeler kullanıldı. yirmi üç Kasım bin dokuz yüz doksan iki'de Mölln'de ırkçı bir terör eylemi gerçekleştirilmiş, korkunç saldırıda Ayşe Yılmaz, Yeliz ve Bahide Arslan hayatını kaybetmiş, dokuz kişi ise ağır yaralanmıştı. Irkçı saldırı kurbanları uykuda yakaladı. Bu vahşet büyük bir insan düşmanlığı örneği olarak tarihe geçti. Aynı durum taziye turizmine girmek istemiyoruz açıklamasıyla mağdurlara empati ve dayanışmayı reddeden hükümetin o zamanki tavrı içinde geçerliydi. Rostock-Lichtenhagen, Hoyerswerda ve diğer şehirlerde azınlıklara yönelik şiddet eylemleri bin dokuz yüz doksan iki yılında korkunç bir zirveye ulaştı ve ırkçı terörle sonuçlandı. Kasım bin dokuz yüz doksan iki'de Mölln ve altı ay sonra Mayıs bin dokuz yüz doksan üç'te Solingen'de ırkçı terör, insan düşmanlığıyla başa çıkmada hükümetin ve siyasetin başarısızlığı kolektif bilince işlendi. Hükümetin başarısız olduğu alanlarda yaraları hafifletmek ve acılı aileleri desteklemek adına sivil yardım kuruluşları devreye girdi. Ve otuz yıl sonra yine göçmenlere, Müslümanlara, onların teşkilatlarına ve ibadethanelerine yönelik saldırılar siyasi ve sosyal iklimin kötüye gittiğini işaret ediyor. Sebeplerin listesi uzun olmasına rağmen insan düşmanı, İslam ve Türk karşıtı eylemlerin soruşturulmasındaki başarıların listesi ise ne yazık ki kısadır. Mölln faciasında hayatını kaybeden kardeşlerimize, tüm ırkçı ve terör kurbanlarına Allah'tan rahmet ve aile fertlerine sabır ve başsağlığı diliyoruz. Bu vesileyle Cuma namazında Mölln ve Solingen kurbanlarını anacağız ve dualarımızı dahil edeceğiz. Tüm kurbanların ruhları şad olsun.